Olmazsa da sağlık olsun. D şıkkı tahta kurusu son kararım.
Altı ayaklı demek. Bitin, pirenin ve tahta kurusunun altı tane bacağı var. Ama çiyan hiç göz...
Hı hı. Evet. <laughs>
Böcek demek, altı ayaklı demek. Bitin, pirenin ve tahta kurusunun altı tane bacağı var. Ama çiyan hiç gözünün önüne gelmediği için, çiyanla ilgili hiçbir şey bilmediğin için aslında hemen gittiğinde, baktığında göreceksin ki kırk ayağa benzeyen bir hayvan.
Hı hı. Evet.
Birçok ayağı var.
Hı hı.
Neredeyse
Evet. Keşke bilseydim, biraz mantık da yürütebilirdim.
afranız yaban. Evet.
Ama yani burada risk almasam ve diyelim ki doğru çıktı, sonra gerçekten pişman oldum. Denemek istedim.
Sağlık olsun.
Evet, sağlık olsun.
Keyifliydi.
Çok keyifliydi. Yani böyle bir şey bir daha hayatımda yaşamayacağım bence.
Değil mi? <laughs>